Aselsan'ın hava savunma tecrübesi ve üstün mühendislik gücünün son ürünü. Korkut. İleri teknoloji, milli tasarım ve üretim, yüksek hareket kabiliyeti,
Audio Jungle.
akıllı mühimmat kullanımıyla modern hava tehditlerine karşı tam etkinlik.
Audio Jungle.
Korkut takımı, bir adet komuta kontrol aracına telsizle bağlı üç adet silah sistemi aracından oluşur.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Korkut takımı, alçak irtifa hava savunmasını sabit ya da hareketli olarak gerçekleştirebilir. Sistem, zorlu çevre koşullarında çalışmak üzere tasarlanmış ve test edilmiştir.
Audio Jungle.
Yüksek atım hızına sahiptir ve atış öncesinde hedef tipine uygun mühimmatın seçilebilmesine imkan tanımaktadır.
Audio Jungle.
Sistem, hareket halinde atış yeteneğine sahiptir. Yeni nesil atış kontrol radarı ve elektrooptik algılayıcı paketi hassas hedef takibi için tasarlanmıştır.
Audio Jungle.
Sabit kullanımda araç dışına da taşınabilen konsollar, hareket halinde etkin kullanım için tasarlanmıştır.
Audio Jungle.
Sistem amfibiktir. Karada ve suda yüksek hareket kabiliyetine sahiptir.
Audio Jungle.
Sistem yine ASELSAN tarafından geliştirilen parçacıklı mühimmatı atma kabiliyetine sahiptir.
Audio Jungle.
Bu sayede sistem, insansız hava araçları, seyir füzeleri ve havadan karaya füzelere karşı etkilidir.
Audio Jungle.
Paralanma süresi namludan çıkarken mühimmata yüklenir. Mühimmat, programlanan süre sonunda paralanır. Mühimmat içerisindeki parçacıklar hedefe doğru saçılır ve hedef imha edilir.